Peki magnezyum takviyeleriyle inflamasyon seviyesinde bir iyileşme görebilir miyiz?
Kesinlikle. Yani bunda tabii ki CRP ve SEDİM gibi değerlerimiz var kanlarımız.
Hmm.
Onları takip ettirebilir. Ama unutmasınlar, ankilozan spondilitlere bir kelime daha böyle envanterinize ekleyeyim.
Hmm.
Seronegatif bir hastalıklardır.
Hmm.
Yani kana yansımazlar bunlar.
Hmm.
Yani kana baktığınızda CRP ve SEDİMler normaldir bunların.
Belli olmaz.
Ama kişinin şikayetlerini takip ederekten orada azalmalar görülecektir. Yani alevlenmesinde veyahut da ağrılarında özellikle gece çoğunluk özellikle bunlarda çok ağrı olur. Yani uykular çok ciddi bir şekilde etkilenmektedir. Ondan dolayı bu kişiler hem gece rahat uyumalar için, ağrıların azaltılması için, alevlenmenin azalması için çünkü bu magnezyum vücutta bir prostaglandin denen bir yine salgı var veyahut işte ürün var veyahut vücudumuzdan salgısı. Onun azalmasına ve bu sebeple de ağrının dinmesine yardımcı olmaktadır yani. Bu çerçeveden baktığımızda kişi bir bütün olarak ankilozan spondiliti ele alsın ama bu esnada da magnezyum eksikliğini kesinlikle göz ardı etmesin yani.